Taylor Street Baristas'ın tam 5 şubesi varmış ve yakında New York'a da açıyorlarmış. Kısmetse bir gün onu da gideriz belki. Değil mi Başar?
Gideriz ya.
O zaman Londra'daki 3. dalga kahvecileri keşfe devam. Londra'nın yine en iyi kahvecilerinden birine geldik. Adı Tap. Şu an ben soya sütlü bir flat white içiyorum. Bayağı güzel, bayıldım. Eve götürmek için de böyle bir kahve aldık şimdi. Matcha Valesi. Kahvenin adı Matcha Valesi. Hep kumarbaz gördüm ben bu kahveciyi. Bu arada logosu çok tatlı, içerisi çok tatlı, çok keyifli bir yer. Bu ikinci durağımızdı. Bakalım üçüncü durağımız neresi olacak?
Burayı çok sevdik. Bir de bize çok tatlı bir harita verdiler. Onu göstereyim. Böyle. Yalnız burada çok fazla seçenek var. Hangi birine gideriz bilmiyorum. Buraya gittik. Kaffeine geldik. Department of Coffee'ye gitmek istiyoruz şimdi. Burası galiba eskiden tuvaletmiş. İçeride sifon. Acayip tatlı bir yere geldik. Yolda tesadüfen rastladık açıkçası. Yer altında tuvaletler olur ya, burası eskiden tuvaletmiş ve şimdi içinde kahveci yapmışlar. İçeride sifon falan duruyor. Çok komik. Burada hemen hızlıca bir espresso içtik. Kahvaltı falan da varmış. Ama hiç bunları deneyimleme fırsatımız olmuyor. Biz sadece kahve içip azıcık tatlı yiyip kaçıyoruz.
Bu Londra'daki son durağımızdı, son kahve durağımızdı.
Like they know you're looking for a job.
Umarım hoşunuza gitmiştir bu hazırladığımız mini
They don't.
Yeah,
kahve rehberi de.
Just be
Sizin de tavsiye edeceğiniz yerler varsa ya da siz bu paylaştığımız kafelerden hangisini en çok sevdiyseniz aşağı yorum olarak yazabilirsiniz.
like just request the days off, didn't say anything. Gave it to me because I could have been doing anything. You know, like
Kanalıma henüz abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın.
how are we gonna not look up? I know, but that's already paid for.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Then you can buy other stuff like
Bye bye.